Arkadaşlar merhabalar. Bugün de sizinle ilk defa, <laughs> ikinci defa daha doğrusu yaptığım ama sizinle ilk defa yemeğiyle alakalı e, yapacağım bir şeyi paylaşmak istiyorum. Çünkü ilkini yaptım ve annem aşırı derecede çok beğendi. Aslında ben e, pekmezle denemiştim. Çok farklı bir şekilde yapmıştım. Daha sağlıklı olsun diye. Ama bu kez size en doğrusunu göstermek adına ve arkadaşlarıma yaptığım için aslında e, bu şekilde doğrusunu göstereceğim. İsterseniz yavaş yavaş başlayalım. Evet. Evet arkadaşlar, ben şimdi size e, malzemeleri sayacağım. Önce aslında tam dolu bir bardak e, şekerimiz var. Tabii ben bunu normalde esmer şeker, pekmez ya da hurma e, ezmesiyle yapıyorum. Fıstık ezmesiyle de olabilir ama tabii gerçek e, gerçek sufle tadı versin diye o yüzden kesinlikle normal şeker kullanabiliriz. Yarımdan biraz daha fazla e, su bardağında şeker kullanacağım. E, birazcık bakın çikolatalarım var. Bitter çikolata. Şurada göreceğiniz gibi yüzde seksen beş oranında kakaolu olanı alıyorum ben. Böyle iki tane yumurtam var. Ee, bir aslında bu bir çay bardağı olması gerekiyor ama ben yine dediğim gibi biraz daha e, sağlıklı olsun diye yağını az koyacağım. E, iki çay bardağı dolusu normal yağ, aslında normal un kullanıyorlar ama ben e, kepek un kullanıyorum. Tam buğday unu kullanıyorum ya da bir çay bardağı sütüm var ve hem kabartma tozum hem de e, birer paket vanilyam var. iki yemek kaşığı kakaom var. Evet, öncelikle şimdi ben size başlayacağım. Evet, şunu da söylemeden geçmeyeyim. Ee, aslında ben suflenin içinde normalde biliyorsunuz sadece çikolata oluyor, akışkan, ama ben çileği çok fazla sevdiğim için bu kez çileği de biraz değerlendirmiş olacağım. Bakalım nasıl olacak. Bence değişikliğe açık olmalıyız ki e, zaman zaman sıkılmayabiliriz, sıkılmayalım. Evet, bakın burada da Hindistan cevizim var. Piştikten sonra üzerine koyacağım. Şimdi yavaş yavaş malzemeleri karıştırmaya geçebiliriz. Evet arkadaşlar, e, karıştırma kabımın içine öncelikle iki tane yumurtayı alıyorum. İki tane yumurtanın üzerine bahsettiğim oranda şekerimi koydum. Önce bunu bızıt yapacağız. Tabii ben bu makineden biraz korkuyorum aslında. Hala alışabilmiş değilim. Aslında <coughs> bir ikinci, yani ikinci kullanışım diyebilirim. O kadar ki korkuyorum. Ama bildiğim kadarıyla herhalde şöyle e, önce olduğu yerde biraz karıştırıp ondan sonra yaparsak belki daha az tehlikeli olabilir. Evet. Arkadaşlar şu anda ben bunu geç saatte yapıyorum ama siz kesinlikle erken saatlerde yapın. Ondan sonra iftardan hemen sonra yemeğe özen gösterin. Sadece ve sadece şöyle bir kase kadar olsun. Daha fazla yemek yok. Evet. Şimdi korkmaya gerek yok. Hazırsanız başlayacağım.
Ah, evet, resmen bir savaş çıktı. Ben bir savaşçıyım şu anda. Evet, bunu çırptıktan sonra bız aletimizi kenara aldık. Evet. Şimdi yağımızı evet, iyice süzdürelim. Zaten yeterince az koyduk normal tarifin tarife göre. Bunu aldık. Sonra sütümüzü koyduk. Evet. Şimdi biraz çırpacağız. Evet, gördüğünüz gibi iyice karıştı. Yalnız hayatımda ikinci sufle yapmam. Artık siz düşünün. Yavaş yavaş unumu ilave ettim. Bunu da karıştırıyorum. İyice karıştıralım ki topak topak olmasın. Aslında tariflerinde bızıp yapmıyorlardı bunu ama sanki böyle bir bızıplık şey varmış gibi geldi bana. Evet, şöyle güzelce. Yani diyetisyenlere, gurme aşçılara bakıyorum da mükemmel şeyler yapıyorlar. Ben sadece yıllardır kendim için hazırladığım, yaptığım birkaç sağlıklı kahvaltılık paylaşıyorum biliyorsunuz sizlerle. Ama tabii baktım ki sağlıklı, yani tatlıların sağlıklılarını da yapabiliyormuşuz. Seçeneklerimiz varmış. O zaman neden olmasın? Yalnız sanki bunu karıştırdıkça <laughs> çoğalıyor gibi geldi bana. Çok tuhaf bir his. Enteresan. Yani tarifini yanlış yapmadığıma eminim halbuki. Şaka yapıyorum. Sonuçta ben bir savaşçıyım şu anda. Biliyorsunuz yogada savaşçı pozu var. Yemek yaparken savaşçıyım. Pilates yaparken, fitness yaparken hangi branş olursa olsun ben bir savaşçıyım. Evet, kakaomuzu da koyduk. Wow. İşte bu. Bence savaşın en güzel noktası bu. Her şey kakaolu olmalı bence. Kakaosuz bir hayat düşünemiyorum ben. Gerçekten mükemmel. Evet. Kakaomu <laughs> tabakta bırakamam. Çok üzülürüm. Evet.
Harika. Gerçekten harika. Evet, yavaş yavaş suflem hazır olmaya başladı. Şimdi kabartma tozunu ve vanilyayı da ekledik. Evet, şöyle. Çok enteresan bir karışım oldu şu anda. Ama emin olun yaptığınız zaman aşırı derecede şaşıracaksınız. Hatta ben dedim ki ya hayır, nasıl oluyor ya? Neden ben daha önce bunu görmemişim dedim. Evet arkadaşlar, şu anda ben bir tütsü hazırlıyorum. Çok güzel kokan bir tütsüm var. Ee, yoga derslerinde kullandığım. Şu anda tütsüm hazır. Evet, bakın şöyle yaktım. Görüyorsunuz, şöyle kabına koyacağım. Şimdi mükemmel mükemmel kokacak. Evet. Bunu içeriye koyalım bence. Arkadaşlarımız geldiği zaman onlar için hazır olsun. Evet. Biraz daha çırparsak. Arkadaşlar bu arada e, fibromiyalji ile alakalı bir video hazırladım. İnşallah omuz, sırt ağrıları ile ilgili videomdan sonra fibromiyalji ve kuluç, kulunç ağrılarımıza iyi gelecek videoyu sizlerle paylaşacağım. Evet, bunu iyice karıştırdık. Arkadaşlar şimdi tencereye koyacağımız kaselerimizi ve bardaklarımızı aldık. Ben şöyle fincanda yapacağım. Şöyle birkaç tane işte olan hangi bardak varsa ona boşaltabilirsiniz. Şöyle boşalttım ama çok aşırı doldurmayacağım çünkü geçen defa yaptıklarım dahiyane şekilde kabarmıştı. Ve bu sefer içine çilek de koyacağım için daha da e, kabarıp taşa, taşma ihtimali olabilir. O zaman üzülürüm. Bu yüzden elimden geldiğince tam getireceğim. Hepsini pay edeceğim şöyle. Of, çok güzel görünüyor gerçekten. Şöyle güzel güzel döküyorum. Evet, son kez şunu da. Evet arkadaşlar, siz de böyle iyice sıyırın. Sonuçta içinde bir sürü malzeme kalıyor. İsraf etmeyelim özellikle bu süreçlerde.
Evet, harika. Yani her video profesyonel olacak diye bir şey yok. Arkadaşlar emin olun, yapa yapa insan her şeyi öğreniyor. O yüzden elinizden geldiğince mutlu olduğunuz şeyleri yapmaya gayret edin. Yani işte aha oldu mu, şu beğenecek mi, bu beğenecek mi kaygısıyla değil de bunu yaparsam ne kadar mutlu olacağım diye düşünürseniz emin olun en güzelini başarırsınız, en iyisini yaparsınız. Evet arkadaşlar, burada çileğimiz var, bakın görüyorsunuz. Ben şöyle minik minik birkaç tane içlerine atacağım. İnşallah geçen defaki gibi çok kabarır ve yine çok güzel olur diyorum. Wow, yalnız çilekli sufleyi yapmayı nasıl akıl ettim bilmiyorum. Sadece çileği her şeyden çok sevdiğimi biliyorum. Arkadaşlar şimdi üzerlerine de bakın burada çikolatam var. Çikolatayı ortalarına şöyle koydum. Aslında ben geçen yaptığımda kendi kendime şöyle yapmıştım. Tam pişiyor. Ha, şu an bu arada şunu söyleyeceğim. Şimdi arkadaşlar pişirirken evet artık beni görebilirsiniz. Şöyle alayım. Arkadaşlar suflemizi ateşe koyduk. Tencerenin içine koyduk. Ee, bardaklarımızı, kaselerimizi neyse. Kasenin içinde, tencerenin içine kaseleri koyduktan sonra kaselerin yani bardakların yarısına kadar gelecek şekilde su koyduk. E, çok fazla koymayın çünkü kaynadıktan sonra içine girme ihtimali var. Bu da kekimizi yani suflemizi bozar. O yüzden e, içine koyduktan sonra ağzını kapatacağız. He, ağzını kapatırken ne yapacağımızı da söyleyeceğim ve göstereceğim. Ağzını kapatırken önce kapaktan önce üzerine havlu koyacağız. Tabii kenarlarını çok güzel katlayacağız. Allah korusun ateşe değerse yanarsınız. Hiç gerek yok. Dikkat ediyoruz. Havlumuzu katlayarak koyduk üzerine, kapağını yerleştirdik. üç dakika boyunca o şekilde pişiyor. Ben üç dakika sonra ağzımı açacağız. Havluyu alacağız. Ben o havluyu aldıktan sonraki sürede çikolatalarını koyuyorum. Böyle minicik kabarmış oluyor. Sonra ağzını havlusuz bir şekilde bu, bu kez tekrar kapatıyoruz. E, bu kez yedi dakika pişireceğiz. Bakalım ama yedi dakikadan sonra kapağını kaldırdıktan sonra kürdan yardımıyla şöyle bir deneyelim. Hani kürdanı çıkarttığımızda çok ıslaksa birkaç dakika daha maksimum pişirebiliriz. Ama güzel bir kıvama geldiğini düşünürsek artık tamamıyla şeyden, e, ateşten alabiliriz. Evet, ben şimdi bunu tekrar şuraya koyacağım. Koyamıyorum. Sıkıntı yok. Şöyle koyduk. Görüyorsunuz her türlü. Evet, bakın çilekli ve çikolatalı suflelerim. Tabii e, siz ununu biraz fazla karıştırın. Benim gibi acemice yapmayın ki daha güzel olsun. Daha iyi karışsın. Hindistan cevizimiz en sonda, unutmuyoruz. Evet. Şöyle içinde pişireceğim tencereye aldım. İçinde su var, dikkat ederseniz. Bardaklarımı içine yerleştiriyorum.
Bakalım yerleştirdikten sonra su çok olursa suyu birazcık azaltabiliriz. Bakın şöyle tencerenin içine yerleştirdim. Çok güzel değiller mi? Harika. Evet, çilekli çilekli güzel güzel duruyor. Bunu şimdi evet. Ha, bir dakika, çok pardon. Şimdi ben havlumu havlumu böyle ikiye katladım. Şirin havlumu. Şöyle koydum. Kontrol ediyorum. Acaba yanar mı diye. Köşelerini şöyle katladım. Evet, harika. İçine düşmesin. Yavaşça şöyle kapattık. Kenarları açık olmayacak şekilde, yani kendi buharında pişmesini sağlayacak şekilde kenarlarını katlamış olduk. Harika. Şimdi evet. Harika. Yakıyorum, geri kapanıyor. <laughs> Çok güzel. Ocağımızı açtık. Yavaşça üzerine havlumuzu koyduğumuz tenceremizi ateşe aldık. Evet, saatimize bakıyoruz. Saatimiz ne kadarmış? Evet, otuz bir geçiyor. Yani üç dakika sonra otuz beş geçe, tam otuz beş geçe hemen kapağını kaldıracağız. Havluyu üzerinden alacağız. Bakalım ne olmuş. Evet arkadaşlar, bakın suflelerim oldu. Şimdi tenceremin içinden bir tanesini alacağım. Yavaşça koydum tabağın içine. Üzerine Hindistan ceviziyle süslüyorum. Dediğim gibi arkadaşlar, yedi dakika sonra e, kürdan yardımıyla bakıyoruz suflemizin içi pişmiş mi pişmemiş mi. Eğer e, sufle pişmemişse kesinlikle bir iki dakika daha pişirebiliriz. Sorun yok. Evet, ben size şimdi suflemin akışkan olan yerini göstermek istiyorum. Evet. Arkadaşlar, suflem aşırı derecede güzel oldu. Görünüyor mu oradan bilmiyorum. Şöyle göstereceğim. Bakın şöyle suflem hazır. Evet, içinde çileklerim de var. Haha, gerçekten harika. Evet arkadaşlar, videomun sonuna geldim. Küçücük bir e, sufle yapmak istedim. Bakalım tadı nasıl olmuş, çok merak ediyorum. Dediğim gibi normalde ben pekmezle yapıyorum tatlılarımı ya da hurma ezmesiyle yapıyorum ya da fıstık ezmesi tatlımla yapıyorum. E, fıstık ezmesinin içine asla tatlı koymuyorum ama zaten kendisi hurmayla karışınca aşırı derece lezzetli oluyor. Benim tavsiyem sufleyi çilekle deneyin. Mükemmel oluyor. Görüşmek üzere.